İdea nedir? İdea kelimesi çeşitli anlamlarda kullanılmıştır. Yunanca idein, görmek kelimesinden gelir. İdeanın ilk anlamı duyularla idrak edilen objenin görülebilen biçimleri demektir. Pitagorasçılar onu geometrik şekil anlamında kullanmışlardır. Sokrates zamanında ise kelime hem görülebilen dış şekil hem de görülemeyen iç yapı, öz anlamına gelmeye başlamıştır. Bu anlamda cins, sınıf, öz demektir. Platon'da bir kavram olarak idea da gerçek varlık anlamı taşır. Duyularla alınanı aşar, duyulardan bağımsızdır. Duyularla alınan, önceden bilinen ideayı hatırlamaya yarar. İdea maddi değildir, değişip durmaz, çok değildir, birdir. Karmaşık değildir, basittir. Gerçeklik ideadadır. Başka yerde değildir. Duyularla algıladığımız varlıklar, zaman ve mekan içinde bulunan somut varlıklardır. Bu varlıklar oluş ve bozuluşa tabidir. Varlığa gelirler ve bir süre sonra varlıktan giderler. İdea cinsinden olan ideal varlıklar ise sadece akıl yoluyla kavranabilen varlıklardır. Bu tür varlıklara en iyi örnek matematiksel sayılardır. Bu varlıkların kendileri özellikle akıl yoluyla kavranabilir. Onların varoluşları oluş ve bozuluşa tabi değildir. Nesnel bir varoluşa sahiptirler. İdeal varlıklar kişiden kişiye değişen varlıklar değildir. Zihinden, uzlaşımdan ve matematikçinin konuştuğu dilden bile bağımsızdırlar. Antik Yunan düşünürü Platon, matematiğin nesnelerinden etkilenerek ideal varlıklar arasına idea adını verdiği akıl yoluyla kavranabilir varlıkları yerleştirmiştir. Platon'a göre bu ideal varlıklar bizden bağımsız, nesnel bir varoluşa sahiptir ve zaman ve mekan dışıdır. Madde cinsinden değildir, sadece akılla anlaşılabilir.